Ben Türk toplumuna tavsiyede bulunma konumunda değilim, durumunda değilim ama düz bir vatandaş olarak hislerimi ifade etmede de beis görmüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bu mevzuda kendi sorumluluklarının şuurundadır. Zannediyorum dengeye çok hizmetleri olacaktır. Askerlerimiz bir yönüyle yaptıkları bazı şeylerden ötürü bazı çevrelerce belki antidemokratik davranıyor sayılabilirler. Ama onlar konumlarının gereğini, anayasanın kendilerine verdiği şeyleri yerine getiriyorlar. Hatta dahası, ben zannediyorum onlar bazı sivil kesimlerden daha demokrat. Biraz evvel arz ettiğim mülahazalar açısından herhalde onların temsil ettikleri kuvvet şu partiler arasında birbirini istemeyen insanların elinde olsa bir gece hızlıca bir baskınla gelirler, hasımlarını bertaraf eder, onun yerine otururlar. Evet, kuvvet ellerinde, kuvvet ellerinde olduğu halde fakat çok mantıki davranıyorlar, çok muhakemeli davranıyorlar epey zamandan beri.
Öyle bir tehlike var mı?
His öne çıkmıyor burada ve kuvvet güç gösterisi şeklinde öne çıkmıyor. Bana demokraside daha dengeli geliyorlar.